Ben ayakta sohbet edeyim. Hepinize güzel hafta sonları olsun. Sağlığınız iyidir umarım. Buralar bu virüsten daha temizdir. Aşağıya göre havada daha iyi. Bugün aşağısı sabah rutubetliydi. Biz de hafta sonu herkes yaylada. Çıkalım yaylalara, ne var ne yok. Mutlaka sorunları kağıt üzerinde görüyoruz. Arkadaşlar bize anlatıyor neler yapıyorlar. Nerede sıkıntılar devam ediyor, nerede çözüm ürettik. Ama yerinde görmek daha iyi. Hem bizim için de iyi oluyor. Sizlerle bir arada olmak. Birçok vatandaş siyasetçiyi ya televizyonda ya afişlerde görüyor. En azından burada Cemal Cemal'e de vatandaşla belediye başkanının yan yana iç içe olması iyi bir şey, iyi bir durum. Bizim için de iyi bir durum. Biz sizlerin karşısına çıkacak rahatlığı bulduğumuz sürece çok keyifli bir çalışma, vatandaşla iç içe olma. Ama Allah hiçbir siyasetçiyi vatandaşın karşısına çıkmayacak kadar sıkıntılı bir duruma getirmesin. Yaptığı işte hiçbir şüphesi, endişesi olmayan, bütün derdi memlekete hizmet olan bütün siyasetçiler elini kolunu sallayarak vatandaşın arasına da girer, beraber de oturur, onu ziyaret eder. Siyaset sadece vatandaşın sevgisinin, vatandaşın saygısının bir kazanç olduğu düşünülerek yapılırsa çok güzel hizmetler çıkar. Ama siyaset bunun dışında bazı beklentiler için yaparsa siyasetçi, belediye başkanı, milletvekili, bakanı, cumhurbaşkanı, bu sefer o toplumda çürüme başlar. Siyasetçinin çirkinliğe bulaştığı, siyasetçinin vatandaşın kendine emanet edilen kaynakları çarçur etti, birilerine aktardığı, cebine aktardığı, hileye hurdaya kaçtığı, yasa dışı işlere bulaştığı bir ortamda o toplumdan istikbal beklenmez. O toplum çürür gider ve dünyanın saygın milletleri arasına giremeyiz. Ya da bir belediye başkanı bu yanlışları yapıyorsa o şehir ülkenin saygın şehirleri arasına giremez.
Biz samimiyetimizle çalışıyoruz. Bir destek aldık. Bu desteği hizmete dönüştürmemiz lazım. Allah kimseyi mahcup etmesin. Bizler de mahcup olmadan vazifemizi yerine getirmek istiyoruz. İşte derdimiz, sıkıntımız, çabamız bundan başka bir şey değil. Yaşadığımız şehir çok güzel bir şehir. Çok geniş bir coğrafya. Bu güzelliğin, bu genişliğin kazanımları da var, sıkıntıları da var. Muhtarım sorunlara başlarken yolla başladı. Her tarafta aynı. Bizim yol ağımız çok geniş. Mersin çok büyük bir il. Türkiye'nin en büyük illerinden bir tanesi. Mersin'in bir ucundan diğer ucuna, doğu ucundan batı ucuna gidene kadar Ankara'ya varsın. Çok az sayıda böyle il var. 320 kilometre sahil şeridi olan bir kent. 16 bin kilometre kare alanı. 10 bin kilometreye yakın bizim sorumlu olduğumuz, sorumlu olmadan bahçe yolları gibi, arazi yolları gibi, zaman zaman diğer kurumların ormandı, karayollarıydı, ilçe belediyesiydi, onların sorumluluğunda olan ama bizim yapmamız gereken, bu bizim görevimiz olduğundan değil, tekrar söylüyorum. Vatandaşın mağduriyetini ortadan kaldırmak için, vatandaşın sıkıntısını gidermek için yapmamız gereken yol çalışmaları var. Bu bilinçle zaten belediyemiz yol ve asfalt konusunda özellikle son 3 aydır çok önemli çalışmalar yapıyor. Hem ekipman hem insan kaynağı yönünden dairemizi çok zenginleştiriyoruz. Her yere ulaşalım. Grup yollarımız, arazi yollarımız, şehir içi yollarımız ya da böyle yaylalık bölgelerde, köylerde, beldelerde merkez caddeler pırıl pırıl olsun, tertemiz olsun. Bir de üretici bir bölgeyiz. Ürünler pazara rahat ulaşsın. Vatandaş ilçeye giderken arabasıyla çukuru hende olmayan, tümse olmayan düzgün yoldan gitsin. Lastiği gravlamasın. Ön düzeni hasar görmesin. Yani medeni toplumlarda olan standartlarda yol yapmak istiyoruz. Yol yapalım ama bunu da kaliteli yapalım. Yaptık. Bir sene sonra yine çukurlu olduğu zaman o yol ya da bozulduğu zaman demek ki biz işimizi iyi yapmıyoruz ve kaynakları da yazık böyle heba ediyoruz anlamına gelir. Bunu geçmişte yapılan uygulamalarda görmek mümkün. Biz aynı hataya düşmek istemiyoruz. Bölgeyle ilgili bizim sorumluluk alanımızda olan, çok da bu bölgenin yaz aylarında önemli sorunu olan sinekle mücadele, haşereyle mücadele. Burada ilaçlama yapıyoruz düzenli bir şekilde. Eksik kaldığımız noktada muhtarımız zaten arkadaşlarımızı uyarıyordur.
Aynen başkanım. Evet.
Geliyoruz. Hata kula mahsus olabilir, eksik olabilir ama bunlar tamamlanır. Biz gündüz de ilaçlama yapıyoruz. Sizin gözünüzden kaçabilir. Larva ilaçlamalarını Bülent Bey gündüz yapıyoruz değil mi? Sırt tulumbalarıyla yaptığımız.
Evet, evet.
Geceleri akşamları ULV cihazıyla püskürtme, araçların arkasına koyduğumuz cihazlarla sinekle mücadele, haşereyle mücadele ilaçlamaları yapıyoruz. Burada bir heyelandan kaynaklı su sorunu var.
Evet.
Bu sorun da gideriliyor.
Gideriliyor başkanım.
Arkadaşlarımızın, MESKİ Genel Müdürümüz de burada. Bilgimiz dahilinde. Muhtarımız da zaten haberdarlar birbirleriyle, bir sorun yok, bir problem yok.
Gittik gezdik, evet.
Çok kısa sürede o oluşan sorunu da ortadan kaldıracağız. 30 kilometrelik bir arazi yolu çalışması yapmış arkadaşlar.
Yaptık başkanım.
Bitirmişler. Eksik olan yerlere de devam ederiz. Önümüzdeki süreçte bizim alet ekipman kafilemize, araç parkımıza bol sayıda grader ekleyeceğiz. Onun çalışmasını yapıyoruz. Tabi bunlar pahalı araçlar. Bunları temin etmek de benim açımdan öyle kolay değil. Bir taraftan borçlanamıyorum. Ankara'dan gelen paraya mahkumum. Ondan idare etmek zorundayım. Borçlanma yetkisi istiyoruz. Sıkıntılar yaşıyoruz. Umut ediyorum aşarız. Aşamazsak da kimseye minnet edecek halimiz yok. Verirlerse orada, yoksa mahkemeler orada. Biz anlatırız, derdimizi anlatırız. Eğer beraber yürürsek ittifakla, Cumhur İttifakı'yla mecliste çok daha rahat çözeriz sorunları. Biz de hizmet için çırpınıyoruz. Kimsenin gözünün önünden bir şeyde kaçırmıyoruz. Her şeyin de ayrıntılarıyla hesabını veriyoruz. Meclis toplantılarını izlemenizi istiyoruz. Onun için canlı yayınlanıyor. Orada kim ne diyor, kim ne söylüyor, kim nereye ne yapıyor bunları görün. Biz aldığımız parayı israf etmiyoruz.
Bakın geçen yıl ben mecliste de bunun sunumunu yaptım. Bizim borç stoğumuz 800 milyon lira azalmış. Bu önemlidir. 3 milyar lira olan borç miktarı yaklaşık 2 milyar 200 milyon lira gerilemiş. MESKİ ve Büyükşehir Belediyesi. Bu değerlidir. Demek ki artık bir disiplin var, bir mali disiplin var. Nereye ne harcanıyor? Size bir örnek vereyim. Bizim Büyükşehir'in bir yıl içerisinde kullandığı akaryakıt miktarı 120 milyon yaklaşık. MESKİ'nin de 30 milyon civarı diye rakam doğru hatırlıyorum. 150 milyon lira. Biz yönetime geldiğimizde bu akaryakıt %1 kırımla alınıyordu. Rafineri çıkış fiyatından %1 tenzilat yapıyordu. Biz şu anda yaptığımız ihalede %13.3 kırımla alıyoruz. Sadece, bakın sadece bir kalemden bizim yıllık akaryakıt tüketimimizdeki yaptığımız tasarruf 17-18 milyon lira. 17-18 milyon lira. Bunun değerini bilmek lazım. Biz parayı en akıllı şekilde harcamaya çalışıyoruz. Aldığımız mal ve hizmetleri en hesaplı, en makul ödeme planında en kaliteli mal ve hizmeti almak için çaba gösteriyoruz. Bunun mebalinin çok büyük olduğunun farkındayız. Bu paralar sizlerin emaneti. Yol yapımında söylediğim gibi araç parkımızı arttırıyoruz. Bizden genelde köylü vatandaşların, köy muhtarlarımızın talebi arazi yolları. Bahçesi var, takımı var, şeftalisi var, portakalı var. Rahat gitsin, bahçesinin bakımını yapsın, hasatını yapsın. Ürünü yol bozukluğundan dolayı zarar görmeden pazara ulaşsın. Onun için bizden temiz yol istiyor, düzgün yol istiyor. Bunun için araç parkımızı genişletiyoruz. Her geçen yıl bir önceki yıldan daha iyi noktalarda olacağımızı söyleyebilirim. Çünkü çalışıyoruz. Çünkü azmediyoruz. Çünkü işimizi severek yapıyoruz. Severek, inanarak, çalışarak yapılan her iş iyi olur. Bunu kendi hayatımızdan da biliyoruz. Belediye hizmeti de böyle. Kentimizi seviyoruz. Vatandaşımızı seviyoruz. İnsanımızı seviyoruz. Ülkemizi seviyoruz. Hizmet etmeyi seviyoruz. Bizim için gerisi teferruat. Aşılamayacak bizim gözümüzde hiçbir engel yok. Biz herkesi de kucaklıyoruz.
Bize oy verdi vermedi asla böyle bir ayrım yok. Muhtarım bana diyemez ki daire müdürleriniz, daire başkanlarınız muhtarların siyasi görüşünden dolayı bir ayrım yapıyor. Bunu reddediyoruz.
Mümkün değil.
Bunu reddediyoruz. Böyle bir şikayet durumunda belediye başkanı olarak hiç zaman kaybetmeden gerekli müdahaleyi yaparım. Bizim için her muhtarımız, muhtarımızın sorumlu olduğu her mahallemiz, mahallemizde yaşayan her vatandaşımız değerli arkadaş. Hepimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Bitti bizim için. Gerisi teferruat. Biz hizmet yapalım. Biz vicdanen, ahlaken, hukuken rahat olalım. Sandığa gittiğimizde tercih sizlerin. Siz hizmet aldığınız bir insana destek olursunuz. Hizmet almadığınız bir insana partilinizde olsa bu işi iyi yapamıyor dersiniz. Gerekirse daha önce hiç oy vermediğiniz bir partinin adayına da daha iyi aday diye oy verirsiniz. Ben bunun bilincinde olan bir siyasetçiyim. İdeolojik kamplara bölerek, ayırarak insanları yaşam biçimi, oturması, kalkması, giyinmesinden etiketleyerek biz Türkiye'ye bir şey kazandıramayız. Biz siyasetçiler özellikle bu süreçte buna çok dikkat etmemiz lazım. Türkiye kavgayı hak etmiyor. Türk halkı huzursuzluğu hak etmiyor. Türk halkı beraber olun diyor. Çıkın hizmet yapın diyor. Bu bir hizmet yarışı diyor. Doğru olana biz geliriz oy veririz. Hizmet edene biz oy veririz diyor. Biz de bu bilinçle çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Ben sizlere de söz vereyim. Kısa kısa bize bu bölgeyle ilgili ya da genel, çünkü şehirde de merkezde de olan arkadaşlarımız var. Hizmetlerimizle ilgili öneriler olanı da dinleyebiliriz. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.